Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü isimlerden yeni haber ve bilgiler iletmeye devam ediyorum. Bugünkü yeni haberimiz Kıvanç Tatlıtuğ'dan geldi. Kıvanç Tatlıtuğ Türk gangster olarak anılan Necdet Elmas'ın hayatını çekecek. Kıvanç Tatlıtuğ aileden sonra Ay Yapım'la bir kez daha bir araya geliyor. Ay Yapımı ve Kıvanç Tatlıtuğ ve bu defa ilk Türk gangster olarak anılan Necdet Elmas'ın hayatını dizi projesi olarak hayata geçirmek için bir araya gelecek. Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ bu projede Ay Yapım'la birlikte ortak yapımcı olacak. 1960'larda banka soygunlarıyla olduğu kadar halk arasında zekası ve karizmasıyla da büyük bir ilgi odağına dönüşen ve ilk Türk gangster olarak anılan Necdet Elmas'ın hayatı ekrana taşınacak. Dijital maceraya dizi olarak hazırlanan projenin senaryosunu Levent Cantek yazacak. Projenin en büyük sürprizlerinden biri ise Kıvanç Tatlıtuğ'un yapım şirketi Kampu ile projede yapımcı unvanıyla yer alacak olması. Türkiye'nin suç tarihine ilk banka soyguncu olarak damga vuran, sadece işlediği suçlarla değil renkli ve çalkantılı yaşamıyla da halkın büyük ilgisini kazanan Necdet Elmas'ın hayatı ekranlara taşınacak. Sevilen oyuncumuzu canlandıran Kıvanç Tatlıtuğ'dan yeni haberi sizler için duyurdum. Bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.